Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bina, bina gökdelen yapmaya devam ediyoruz. Hatırlarsınız, geçenki bölümlerde biz birinci hatta hallettik. Oldukça kolay olmuştu. Sıradaki hedef tabii ki şey, böyle kısa kısmaya devam edeceğiz. Hızlı yapmaya da başlayalım. Ben ilk olarak da şöyle bir taşım var aklımda. Zaten de yapmışım. Dur göstereyim. Bayağı büyük büyüteceğim. Bu kadar yeterli. Sonra bir blok kısacağım. Bunun için de şöyle bir şey kullanacağım. Ben ikili kullanıyorum değil mi? Evet. Şunun için de şöyle şu iki tarafa şunlardan koyacağım. Hatta dört tarafa. Şu taraflara şöyle yapacağım. Ben gayet de güzel oldu. Şu taraflara da şundan koyacağım bir adet. Ben hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yaptık geldim de çok saçma duruyor. Ee, düzelteceğiz. Bu blok çıktı burada, böyle biraz daha hızlı inecektim. Ben bu katları da yapayım gelim. Hatta bir tane kat aklımdaki şu. Şöyle bu katları biraz daha büyük yapacağım. Bu katlar biraz daha dar. Evet, biraz dar olduğu için de insan bir doğru düzgün nefes bile alamıyor bu katlarda. Bu katlar diğerlerine çok daha fazla dar. Ee, bunlara balkon eklemeyi düşünüyordum ama sonradan vazgeçtim. Öyle de çok saçma durur. Yine aynı şekilde yapacağım. Böyle bir yatak falan sıkıştırır. Ee, belki gayet de güzel oluyor. Ee, şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Bu, bu blok daha yapıp bunları kapatacağım. Ben koyamıyorum mu? Gayet de güzel olur bence. Böyle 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 büyütüp bunu bu kısaltmışım zaten burada. Böyle böyle uzatsam uzatsam bu bayağı büyük bir bina olacak herhalde. Ben diğer katları da yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben bayağı bir şey yaptım. Merdiven ekledim, cam ekledim, birkaç tane kat yaptım. Şimdi ben bu katı yapacağım. Bu katta bayağı küçülteceğiz. üç blok yapana kadar ben bir blok bir blok küçültmeye başlayacağım. Bundan sonraki katlarda ev falan olmayacak. Şöyle çıkacağız. Merdiven de çıkacağız bundan sonraki katlarda. Yani kısaca siz, size göstereyim nasıl yapıldığını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim ev böyle oldu. Şimdi yaptıklarını anlatayım. Aynı şekilde ev yapmaya devam ettim. Ondan sonra bak. Ondan sonra arkadaşlar ben bir blok bir blok böyle küçülterek böyle yaptım. Biraz daha gittim böyle süsle ekledim. Yıldırım çarpar falan ekledim ve böyle gözüküyor. Yani çok güzel oldu bence. Şimdi iş, tas iş tasını yapacağız. Bu ilk binamız. Biz farklı türlü binalar da yapacağız. Ee, gördüğünüz gibi baya fazla bina yapacağız. Bu gayet de güzel bir oldu. Siz de yapabilirsiniz. O kadar zorlamadı. Birkaç gün, sadece birkaç gün aldı yapmam. Oldukça da zor bir bina değil doğrusunu söylemek istersen. Kolayca söyleyebilirim. Şimdi dediğim gibi gel kısımlarını merdivende yapıyorduk. Tabi merdivenler bitmiyor. Bakın bitmiyor. Ben şimdi. Tamam, şunu söyle. Buraya bir merdiven ekleyelim. Ama bu tabi pürüzsüz olduğu için ekleyemiyoruz. Şimdi ekleyebiliriz ama. Dur şunları kır. Ya da şöyle yapalım. Şunu da kır. Tam ortadan yapalım bak. Tam ortası burası. Evet, evet. Buradan yapalım. İşte. Evet. Tam orta burası. Buradan bastık, kırmaya başlayalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar son hali böyle oldu. Gayet güzel olduğu için ışıklandırmayı falan ekleyeyim. Çok karanlık gözüküyor çünkü.
Murat benim sen suyu almışsan gelsene.
Arkadaşlar ben ışıklandırmayı ekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bina böyle oldu. Bence çok güzel gözüküyor. Benim gibi yapmaya devam edebilirsiniz. Yani ilk koyduğum bloklar şu destek bloklarından şeylere kadar bence çok güzel oldu. Üst tarafından bak. Hiç böyle olmasını beklemiyordum. Ama çok çok güzel olmuş. Şu inceltilere bakın. Çok güzel olmuş bence. Şuradaki şey şapkaya benziyor. Baksanıza yani. Çok güzel olmuş. Çok çok zorladı. Çok fazla zorladı ama yapmaya başardık. Birkaç saat sürüyor arkadaşlar yapması. Yani o kadar uzun sürmüyor. Gayet de güzel olmuş. Bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada yeni binalar da yapacağız. Tabii ki bunlar kalmayacak. Böyle minik binalar falan da yapacağız. Görüşmek üzere. Bay bay.